Eski Sovyetler Birliği'nin son devlet başkanı Mihail Gorbaçov'un yaşamını yitirdiği bildirildi. Rusya Federasyonu Devlet Başkanlığı İdaresi Merkez Klinik Hastanesi'nden yapılan açıklamada, 91 yaşındaki Gorbaçov'un ağır ve uzun bir hastalıktan sonra akşam saatlerinde hayatını kaybettiği ifade edildi. Gorbaçov, 1985'ten 1991'e kadar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin, SSCB, en yüksek yönetim organı olan Sovyetler Birliği Komünist Partisi Merkez Komitesi'nin genel sekreterliğini yürüttü. 1990'da yapılan reformla devlet başkanlığı sistemine geçildi. Yüksek Sovyet Meclisi'nde yapılan oylamada Gorbaçov, SSCB Devlet Başkanı seçildi. Gorbaçov, 1990'dan 1991'e kadar SSCB'nin devlet başkanlığını yaptı. Başlattığı perestroika, yeniden yapılanma ve glasnost, açıklık ismindeki reform çalışmaları Soğuk Savaşı bitirdi fakat Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin ülkede siyasi üstünlüğü sona erdi. Gorbaçov'un 25 Aralık 1991'de görevi bırakmasıyla SSCB resmen dağıldı. 2 Mart 1931'de Kuzey Kafkasya'nın Stavropol bölgesinde Privolnoye köyünde doğdu. İlk öğrenimini köyünde yaptı. 1952 senesinde Sovyetler Birliği Komünist Partisi'ne, SBKP girdi. 1955'te Moskova Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Stavropol, Genç Komünistler Birliği'nde görev aldı. 1970'te Stavropol Teşkilatı 1. Sekreteri oldu. 1971'de SBKP Merkez Komitesi üyeliğine seçildi. 1978'de tarım sorumlusu olarak sekreteryaya girdi. 1979'da Politbüro yedek üyesi, 1980'de de asil üyesi seçildi. Çernenko'nun 1985'te ölümü üzerine SBKP Genel Sekreteri oldu. Glasnost, açıklık ve perestroika, yeniden yapılanma politikalarıyla dünyada büyük yankılar uyandırdı. Ekim 1988'de devlet başkanlığı görevini de üstlendi. Mihail Gorbaçov, ülke ekonomisinde gözle görülür bir ilerleme sağlayamadığı için SBKP'nin reformcu üyeleri tarafından eleştirilmeye başlandı. Ancak çeşitli ülkelere yaptığı gezilerle dıştaki itibarını artırdı. Çin'e giderek bu ülkeyi 30 yıl sonra ziyaret eden ilk Sovyet lideri oldu. Ayrıca Batı Almanya, Birleşik Krallık ve Finlandiya'yı da ziyaret etti. Gorbaçov iktidara gelince aşırı alkol tüketimine ve yolsuzluklara karşı kampanya açtı. Halk ve Sovyet yöneticileri ile ilişkileri daha sıklaştırdı. Yönetici kadroyu gençleştirdi. Dış siyasette Batı ile daha yakın ilişkiler kurdu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Reagan ile Cenevre'de zirve toplantısı yaptı.
Silahsızlanma, bilim, kültür ve eğitim alanlarında bilgi alışverişi için anlaştı, 1985.
Я не специалист по этому вопросу, но я знаю.
Ronald Reagan ve Mihail Gorbaçov, 1986 Reykjavik zirvesinde. 1986'da Reykjavik'te yeniden yapılan zirve görüşmesinde silahların denetimi görüşüldü. Fakat Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Reagan, Yıldız Savaşları projesinden taviz vermediği için silahsızlanma görüşmesinden bir netice alınamadı. 1987'de iktisadi reformlardan ve dış siyasette izlenecek politikalardan bahsetti. Glasnost ve Perestroika adı verilen reformlar Yüksek Sovyet Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edildi. Temmuz 1987'de Avrupa ve Asya'da yerleştirilmiş olan orta ve kısa menzilli füzelerin imha edilmesini kabul etti.
Девятый год. Как мы все боролись за то, чтобы были выборы честные.
1987'de yayımlandığı kitabında reformları geniş kapsamlı olarak açıkladı.
Не то, кто напишет.
Büyük Ekim Sosyalist Devrimi'nin 70.
Люди к этому времени очень многое уже узнали.
yıl dönümündeki konuşmasında Joseph Stalin ve Lev Troçki'yi eleştirdi. 8 Aralık 1987 tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Reagan ile orta menzilli füzelerin imhası anlaşmasını imzaladı.
Я не специалист по этому вопросу, но я знаю, что здесь есть специалисты.
En önemli meseleleri SSCB'ye bağlı cumhuriyetlerdeki milliyetçi hareketler ve bağımsızlıklarını ilan etmeleri ile maden işçilerinin grevleri oldu.
Девятый год. Как мы все боролись за то, чтобы были выборы честные. Не то, кто напишет.
Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan ve Türkistan'da silahlı çatışmalar oldu.
Люди к этому времени очень многое уже узнали.
Doğu ve Batı Almanya birleşmesini kabul ederek ses çıkarmadı.
Я не специалист по этому вопросу, но я знаю, что здесь есть специалисты.